Şampiyon, rahatımız yerinde, merak etme. İşte Yusuf amcanın işlerini halletmeye çalışıyoruz.
Sen de bizi merak etme baba. Asayiş Berkemal.
Tamam hayatım, çok öpüyorum seni. Yarın konuşuruz.
Görüşürüz babacığım.
Eh, içinde rahatladığına göre al bakalım.
Ha.
Bunların lezzetine bayılacaksınız. Vallahi çocuklar bana gelmekle beni bahtiyar ettiniz. Şu tarumar halime ilacı oldunuz.
Selim abi, siz davet etmeseydiniz benim kayıkhane üstü barakadaydık. Asıl kıyak bize oldu.
Estağfurullah. Bu akşam neye içeceğiz?
E Muzo söyleyecek. İçimizdeki en baba baba o.
Doğru.
Annelik dünyanın en kutsal işidir derler. Haklılar da. Babalık sonradan icat olmuş. Her yeni icat gibi yüksek performans, ömür boyu garanti beklerler bizlerden. Şikayet yok. Her daim hizmete hazırız. Yeter ki her on binde bir bakıma göndersinler.
Helal Muzo.
Ee, sen içmiyor musun?
Bugüne dek o kadar çok, o kadar çok içtim ki Selim abi. İçtiklerimi sayıyorum.
E hadi öyle olsun.
Suna teyzem bir pastacı önerdi. Ben de web sitesine girdim, pastalara baktım. Gerçekten çok güzel pastalar. İstersen senle de birlikte bakalım, bir pasta seçelim. Bir hafta önceden sipariş vermek gerekiyormuş çünkü.
E ben babam yapacak sanıyordum her zamanki gibi.
E bu durum her zamanki gibi bir durum değil ki kızım. Senin on sekiz yaş doğum günün. Ayrıca bu ailede de ilk kez bir on sekiz yaş kutlanıyor. Ben böyle kocaman bir şey olsun istiyorum. Eğer sen de istersen tabii.
Anne, siz babamla küsken ben doğum günümü kutlamasam mı diyorum.
Kızım sen bizim babanla küs olduğumuzu ne zaman gördün bugüne kadar?
Görmedim de.
Bundan sonra da görmeyeceksin. Karısından bir kafa izni aldı diyelim. Yani sizin tabirinizde kankalarıyla takılıyor. Laf açılmışken nasıl gidiyor bakalım senin aşk halleri?
Hmm.
Hmm, hali, ee, hali. Ne hali bu?
Anne ne hali olduğunu bilmiyorum. Yani bazen havalara uçuyorum, bazen de yerden yere çarpıyor beni. Ne hali bu, aşk hali mi?
Yani benim tecrübelerime göre tarif o. Bu o.
Bazen onu boğazlayacak gibi oluyorum. Bazen de onsuz ölecek gibi oluyorum.
Ha, hala o.
Başa gelen çekilir diyorsun yani.
El mecbur.
Kesin Hande'dir.
Hadi sen git dinlen biraz. Burada bir şey kalmamış. Ben hallederim gerisini.
Ee, anne, bir şey diyeceğim sana. Elif çok üzgündü.
Evet, farkındayım. Ben konuşacağım onunla, halledeceğim, merak etme sen.
Sen annesin, bu senin işin, halledersin tabii. Büyüdüğüm Elif'e bakınca anlıyorum anne, biliyor musun? Kendime değil. O artık çocuk değil.
yirmi yıllık karım bana bu evde olman hiçbir şey fark ettirmiyor Muzo dedi.
Ya insan tartışırken neler der be Muzo? Ha? Sen de inandın mı yani Figen'in söylediğine?
Ben karıma hep inandım. Hep. O benim sadece karım değil. O benim köküm, dalım, güneşim. O benim her şeyim. Yusuf sana bir şey söyleyeyim mi? yirmi yıl boyunca hiç ayrı yatmadık biz onunla, biliyor musun?
Yok artık.
Vallahi bak. Ha ya bir kere o da evlendiğimiz ilk sene bir kavga etmiştik gece. Sonra ben de o filmlerde olur ya hani, aldım yastığı yorganı, gittim oturma odasına, divanda yatacağım. Sonra yavaş yavaş yatağa yapmaya başladım ağır ağır.
İçeriden gelsin, seni vazgeçirsin diye bekledin.
Aynen. E sen biliyorsun benim kafam nasıl çalıştığını.
Bilmem mi seni ben oğlum? Figen'den önceki yirmi yılda benimle geçirdin. Daha gencini güzelini bulunca da bıraktın beni.
Neyse. Ben oyalana oyalana işte aynı askerde olduğu gibi jilet bir yatak yaptım. Ama işte içine girip yatamıyorum. Gelen yok, giden yok. Bekledim biraz daha sonra çaresiz bir şekilde lambayı söndürdüm. Yorganın altına girdim abiciğim.
E yatmışsınız işte ayrı.
Oğlum daha bitirmedim, bekle. Yorganı tam üstüme çekeceğim. Baktım Figen bitivermiş yanımda. Öyle kedi gibi sessiz sessiz gelmiş. Muzo dedi yana kay. Süzülüverdi yorganın içine. Bak şimdi dank etti.
Biz galiba Cihan'ı o gece yaptık biliyor musun?
Ya oğlum hadi yat uyu. Şanslıysan rüyana girer belki karın.
Hiç sanmıyorum. Şu ana kadar hiç aramadı biliyor musun?
Aman aramasın. Arasa barışacaksınız. Eve döneceksin. Hadi bir çocuk daha. Hadi yat sen. Ben de yatıyorum. İyi geceler.